Merhaba gençler. Bugün Kastamonu ilinin yaptığı deneme sınavını çözeceğiz birlikte. Hemen sorulara geçelim. Fen bilgisi öğretmeni tahtaya KLMN şehirlerle ilgili bilgiler yazmış ve bu öğrenciden bu şehirler dünya modeli üzerinde göstermeni istemiştir. Birincisi, 21 Haziran tarihinde K şehrinin gece süresi L şehrinin gece süresinden daha uzundur. Şimdi 21 Haziran'da arkadaşlar kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede kış mevsimi başlar. K şehrinin gece süresi L şehrinin daha uzun olduğuna göre demek ki K şehri L'ye göre daha güneyde bulunuyor demektir. L ve M şehirlerinin aynı anda farklı mevsimler yaşanıyor. Demek ki L ve M şehirleri aynı kürede değil arkadaşlar. Hemen bakalım. Bu olabilir. Bu olabilir. Bu olamaz arkadaşlar. Bu da olamaz arkadaşlar. 23 Eylül tarihinde aynı cismin öğle vaktinde gölge boyunun en kısa ölçüldüğü şehir N şehridir. Demek ki N şehri ekvatordadır arkadaşlar. N şehri ekvatorda. İki seçeneğimiz kaldı. K şehri L şehrinin güneyde olacağına göre A seçeneği de olamaz. Doğru cevabımız Bursa olacak. Neden? Çünkü K şehri güneyde yer alıyor ve bu tarihte güneydeyken gece süresi en uzundur arkadaşlar. Güney yarımkürede gece süresi en uzundur. Dolayısıyla L'den daha fazla. N de kutup ekvatorda olduğuna göre gölge boyu en küçük olmalı. L ve M farklı şehirlerde olmalıdır. Dolayısıyla L kuzeydeyken M güneyde olur. İkinci soruda devam edelim. Hücre bölünmesinden önce DNA kendini eşleyerek hücre sayısının artmasını, kalıtsal bilginin yavru bölüğe aktarılmasını ve korunmasını sağlar. DNA kendini eşleme sırasında enzimler yardımıyla DNA'nın çift zincir yapısındaki karşılıklı nükleotitler arasındaki bağlar kopar. Böylece bir fermuar gibi iki zincir birbirinden ayrılır. Açılan uçlara sitoplazmada serbest halde bulunan uygun tamamlayıcı nükleotitler gelir ve bağlanır. Sonuçta birbirinin aynısı iki DNA zinciri oluşur. 4 çeşit nükleotit içeren DNA molekülünün hatasız bir eşleme geçirdiği bilindiğine göre bu eşlemeyle ilgili verilen grafikte hangisi hatalı olabilir? Çekirdekteki adenin sayısı eşleşmeden önce azken eşledikten sonra artmış arkadaşlar. Eşlemeden önce az, ne oluyor? Eşlemeden sonra çoğalmış. Demek ki çekirdekteki adenin sayısı artar daima, bu doğru. B seçeneğine bakalım. Eşlemeden önce çekirdekte bulunan sayı şekerle fosfat sayısı birbirine eşittir arkadaşlar. Bakın bu doğru. Sitoplazmadaki guanin sayısı eşlemeden önce az, eşlemeden sonra bir miktar artmış. Sitoplazmadaki guanin sayısı çekirdeğe gireceğinden dolayısıyla sitoplazmadaki guanin sayısı eşlendikten sonra azalması gerekir arkadaşlar. Bu hatalı bir cevaptır.
Eşlenmeden sonra çekirdekte bulunan sayı ikisinde de sabit olmuş. Dolayısıyla azalması gerekirdi. Eşlenmeden önce çekirdekte bulunan sayı guanin ve sitozin zaten birbirine sayısı eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru. Hatalı olan C seçeneğidir arkadaşlar. Üçüncü soruya devam edelim. Aşağıda bazı öğrenciler mutasyon ve modifikasyon konusuyla ilgili bilgiler vermiştir. Buna göre öğrencinin verdiği bilgilerle ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez? Mutasyon genlerde meydana gelen yapısal bir değişimdir. Gizem mutasyonda değişime neden olan etkenler ortadan kalktığında canlının genetik yapısı eski haline döner. Modifikasyon sonucu ortaya çıkan değişim nesilden nesile geçemez. Çevre koşullarının değişmesi sonucunda bazı genin işleyişinde meydana gelen değişikliklere modifikasyon denir. Bu ise mutasyonun hangi kalıtsal yapıda değişikliğe yol açabileceğini biliyor. Evet. Bu senin dediği doğru arkadaşlar. Söylenemez diyor sonuçta. Gizem mutasyon nesilden nesile aktarılamadığını biliyor demiş. Mutasyonda değişime neden olan etkenler ortadan kalktığında canlı genetik yapısı etki haline döner. Bu söylenemez arkadaşlar, bununla ilgili bilgi. Murat söylediklerini yazın bronzlaşan birinin kışın eski ten rengin dönmesiyle desteklenebilir. Evet, modifikasyondan bahsetmiş. Bu söylenebilir. Eray söylediklerini farklı sıcaklıkta yetişen iki adet özdeş çuha bitkisini gözlemleyerek destekleyebilir. Evet. Bu da söylenebilir ama burada söylenemez. Gizem'in söylendiği arkadaşlar. Cevabımız Bursa olmalı. Buna göre Pelin soru işareti yerine aşağıdaki hangisi yazarsa tablo hatalı olur. Pelin bir konuda araştırma yaparak aşağıdaki tabloyu dolduruyor. Atmosferdeki hava olayları yeryüzünde iklim türü ele alarak inceleme yapan bilim dalına klimatoloji denir. Klimatoloji ile ilgilenen bilim insanları klimatolog denir. Klimatoloji geniş bir alanda uzun süre oluşan hava olayının ortalamasıdır. Demek ki hep iklimle ve klimatoloji ile alakalı bilgiler yazılmış buraya. Temel amacı yer küre iklimleri belirleyerek bu iklimin özelliklerini açıklamaktır. Bu doğru, bu hatalı olmaz arkadaşlar. Bu iklimle alakalı. Günümüzde klimatoloji çalışan alan ile o alanın iklimsel özellikler arasında sentez yapmaktır. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Klimatoloji sıcaklık, rüzgar, bağı, nem, hava basıncı, güneşlenme gibi birçok iklim eleman faktörünü değerlendirmektedir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Atmosferik olaylarla ilgilenir. D. Atmosferik hava olayları karlı, yağmur, sisli gibi ifadeler anlatılmaktadır. Bu yanlış arkadaşlar. Karlı değil, genellikle kurak, sıcak gibi ifadeler kullanılır. Buradaki ifadeler genellikle hava olaylarıyla temsil edilir arkadaşlar. Cevabımız Denizli olmalı. Beşinci soruyla devam edeceğiz. Bu metne göre aşağıdaki hangisi ulaşılamaz? 1990'lı yıllarda yapılan bir çalışma ile soya fasulyesindeki protein miktarının arttırılmasını amaçlanmıştır. Bunun için Brezilya kestanesine alınan protein geni soya fasulyesine aktarılmış ve soya fasulyesinin taşıdığı protein miktarının arttığı görülmüştür. Fakat genetiği değiştiren bu soya fasulyelerini tüketen birçok kişide alerjik reaksiyonlar meydana gelmiş ve bu nedenle hayatını kaybeden kişiler olmuştur. Biyoteknolojik çalışmalar sonucu üretilen soya fasulyeleri tamamen toplatılıp imha edilmiştir. Soya fasulyesine genetik mühendisliği tarafından gen aktarımı gerçekleştirilmiş. Bu doğru arkadaşlar.
Biyoteknolojik çalışmalar bazıları insan sağlığı olumsuz etkileyebilir. Evet, bu da doğru, çıkarılabilir. Ulaşabiliriz buna. Gen aktarımı çalışmasıyla Brezilya kestanesi protein miktarı arttırması amaçlanmış. Bu yanlış arkadaşlar. Soya fasulyesindeki miktar, protein miktarı arttırması amaçlanmıştır. Denizli biyoteknolojik çalışmalar sonucunda bazı durumlarda beklenmeyen etkiler ortaya çıkıyor. Evet, alerjik reaksiyonlar çıkmıştır. Bu da doğru. Cevabımız Ceyhan olmalı. Altıncı soruya devam edeceğiz. Ata havanın güzel olduğu bir günde yaşadığı şehirde bulunan ormanlık alanda yürüyüş yapmak istemiş. Yaşadığı şehrin 5 günlük hava durumuna ilişkin verilen görsel ulaşmıştır. Ata havanın güneşli ve sıcak yüksek olması sebebiyle Cuma günü yürümeye karar vermiştir. Cuma günü hava durumu ile ilgili görsel incelemiş ve sabah saatinde yürüyüş yapmaya karar vermiştir. Hangisi yapılabilir çıkarımlardan? Bir yıllık ortalama sıcaklık 15 ile 17 derece gözlenir demiş. Burada arkadaşlar 5 günlük bir hava durumu vermiş. Yıllıkla alakası yok. Bu hatalı. Hava sıcaklığının farklı olduğu günlerde aynı hava olayı yaşanabilir. Evet, çarşamba ile perşembe aynı gün açık aynı hava olayı arkadaşlar. Bu doğru. Aynı gün içerisinde farklı hava olayları gözlenir. Evet, güneşli, parçalı bulutlu ve yağmurlu gözlenebilir. Bu da doğru. Cevabımız Ceyhan olmalı 6. sorumuz. 7. soruyla devam edecek olursak, sıvı basıncını etkileyen değişkenleri test etmek için aşağıdaki KLM düzenekleri farklı cins sıvılarla hazırlanmıştır. Deney düzenekli hortumlar verilen konumlardayken U borusundaki sıvı seviyesi şekillerde gösterilmiştir. Buna göre KLM deney düzenekleri kullanarak yapılan kontrollü deneyin değişkenleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar burada 3 farklı sıvı kullanıyor. Demek ki sıvıları kendi isteğiyle değiştirdiğine göre bağımsız değişken sıvının cinsi ya da sıvının yoğunluğu olmalı. Bağımsız değişken sıvı basıncı demiş, yanlış. Bağımsız değişken sıvı derinliği demiş, yanlış. Bağımsız değişken sıvı basıncı demiş, yanlış. Bağımsız değişken sıvı cinsi arkadaşlar bu doğru. Bağımsız değişken burada sıvı basıncı ölçmek istiyor, doğru. Aynı şekilde H seviyesi üçünde de aynı olduğuna göre kontrol edilen yani sabit değişken sıvı derinliğidir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olmalı. 8. soruyla devam edecek olursak. Bir temizlik malzemesinin içerisinde üçgen maddesi belli bir oranda kare ve yuvarlak maddenin kapalı bir kapta gerçekleşen kimyasal tepkime sonucu oluşmaktadır. Bu maddenin tepkimede kare maddesi ve beşgen ve yıldız maddenin de kapalı kapta gerçek tepkime sonucu oluşur. 40 gram üçgen maddesinin oluşumu şeklinde gerçekleşmiştir. Bu tepkimenin gerçekleşebilmesi için kullanılan kare maddesinin oluşumuna ait bilgiler grafikte verilmiştir. Buna göre 40 gram üçgen maddesi elde etmek için kaç gram yıldız gereklidir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi üçgen maddesi üçgen eşittir kare artı yuvarlak.
Bu tepkimede de kara maddesi beşgen ve yıldızla oluşuyor arkadaşlar. Yani üçgen eşittir karenin yerine ben beşgen ve yıldız yazabilirim arkadaşlar. Artı daire. Üçgen 40 grammış. Beşgenimiz 15. Yıldız bilmiyoruz. Soru işareti. Yuvarlağımız da 18 grammış arkadaşlar. Buradan toplarsak 15 ile 18 topladığımızda 33. Soru işareti bölüme de 7 gram kalıyor arkadaşlar. Demek ki yıldızımız 7 grammış. Cevabımız Adana. 9. soruyla devam edecek olursak 2010 yılından itibaren tarımla uğraşan Osman Bey'in tarlasında elde ettiği ürün miktarının yıllara göre değişim grafikte verilmiştir. Osman Bey'in çiftliğe başladığı tarihten sonra tarlasının bulunduğu bölgede sanayi tesisi kurulmaya başlanmış ve buna bağlı olarak hızlı nüfus artışı gerçekleşmiştir. Sanayi kuruluşlarının ve artan nüfusun etkisiyle bu bölgede meydana gelen yağmurun pH derecesi zamanla düşmüş, asit yağmurları görülmeye başlamıştır. Osman Bey'in ekim yaptığı alan ve tohum cinsi değişmemesine rağmen tarlasından elde ettiği ürün miktarı asit yağmuru etkisiyle zamanla değişiklik göstermiştir. Durumlardan hangileri gerçekleşmiş olabilir demiş. Birincisi 2012 ile 2014 yılları arasında motorlu taşıtların egzozundan atmosfere salınan gaz miktarı artmış olabilir. Bakalım 2012 ve 2010, evet bir düşüş var arkadaşlar ürün miktarında. Dolayısıyla asit yağmurları burada artmış olabilir. Evet, salınan gaz miktarı artmış olabilir. Bu doğru. 2014 ile 2016 yılları arasında bölgede belirgin bir nüfus değişikliği olmamış. Zaten burada hem nüfus değişikliği hem de asit yağmurlarından bahsediyor. Dolayısıyla bu da doğru olabilir arkadaşlar. Nüfus değişikliği olmadıysa burada herhangi bir üretim miktarının artma veya azalma olmamıştır. 2016-2018 arasında fabrikaların bacasına filtre takılmış olabilir. Evet arkadaşlar, dikkat ederseniz ürün miktarı burada artmış. Filtre takılmış olabilir ve sera gazının salımı azalmış olabilir. Yani üçü de doğrudur arkadaşlar. Doğru olabilir. Üçü de doğru olabilir arkadaşlar. Cevabımız Denizli olabilirlik dediği için, kesinlik olmadığı için üçü de doğru olabilir. 10. soruya devam edecek olursak opak bir cismin üzerine ışık ışını düştüğünde gölge oluşur. Oluşan gölgenin boyu ise ışık ışınının geliş açısına göre değişebilir. Bir cisim üzerine ışık ışını dik açıyla geldiğinde gölge boyu kısalırken eğik açıyla geldiğinde gölge boyu uzar. Dünya üzerinde konumları verilen KLM şehirlerinde özdeş cismin sahip olduğu gölge boyları aynı gün içinde 12 saat 12'de ölçülmüştür. Ölçüm sonuçlarına göre grafik çizilmiştir. Verilen görsel ve grafiğe göre ifade hangileri doğrudur demiş. KLM şehirlerindeki gölge boylarının birbirinden farklı olmasının nedeni dünyanın dönme ekseninin eğik olmasıdır. Evet arkadaşlar, bu doğru bir ifadedir. Burada gölge boyu kısalırken eğik açıyla geldiği gölge boyu uzar demiş zaten bu ifadeye göre. Bir doğru. 2. Gölge boyları incelendiğinde K şeridinde birim yüzeye düşen ışık ışının miktarının L ve M şeridinde düşen ışın miktarından az olduğu söylenebilir. Şimdi arkadaşlar K'ya Dik gelmesi, gölge boyunun bu şekilde küçük olması nedeni güneş ışığının en tepede yani dik açıyla gelmiş olmasıdır. L'de ise eğik M'de eğik geliyor. L'de ise çok eğik gelmiş arkadaşlar. M'ye göre daha eğikte yani. Dolayısıyla güneşimiz buraya tam yengeç dönencesine dik bir şekilde ışınlarını göndermiştir. Dolayısıyla K noktasında gölge boyu en kısa olması bu bölgede düşen ışık miktarının en fazla olduğunu gösterir. Dolayısıyla burada az demiş. L ve M'ye göre az demiş. Yani burada çok olmalı. L ve M'de azdır arkadaşlar. En az L'de, M'de ise daha azdır diğerine göre. En az L'dedir. Dolayısıyla burada az olduğuna göre ikinci seçenek yanlış olmalı. Gölge boylarının birbirinden farklı olmasının nedeni dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketidir. Yanlış arkadaşlar. Kendi ekseni etrafında değil, dünyanın güneş etrafındaki dönme hareketidir. Dolayısıyla cevabımız Adana olmalı. Yalnız 1. 11. soruyla devam edecek olursak, fen bilgisi öğretmeni fiziksel ve kimyasal değişimlerle ilgili çevremizde gördüğümüz örnek olayları kullanarak tablo oluşturmuştur. Buna göre hangi öğrencinin yorumu yanlıştır demiş. Birinci olayda bakırın sadece dış görünüşü değiştiği için bu olay fiziksel değişimidir. Bakır T ve L haline. Evet, bu doğru. İkinci olay tereyağın tavada eritilmesi. Tereyağın erimesi maddenin kimliğini değiştirişin fiziksel değişimidir. Erime olayı maddenin kimliğini değiştirmez. Dolayısıyla bu fiziksel bir olaydır. Bu yanlış arkadaşlar. 11. soru Bursa olmalı. 12. soruya devam edecek olursak, öğrencilerin aşağıdaki pH ölçeğinin hangisi oluşmaya uygundur demiş. Fen bilimi öğretmeni sınıfta öğrencilere KLM maddenin sulu çözeltiyle ilgili aşağıdaki bilgileri veriyor. K suda çözündüğünde H artı iyon oluştu. Demek ki bu asit arkadaşlar. Asit. L suda çözündüğünde hidroksit iyon oluştu. Bu da baz olmalı. M çözeltisinin pH değeri L'ninkinden küçük. M çözeltisinin pH değeri L'ninkinden küçük. K'nınkinden de büyüktü. Dolayısıyla pH değeri sıracak olursak bu 12, bu 7, bu da 3 diyebiliriz mesela. Dolayısıyla K asit oluyor zaten. Y belki asit de olabilir, tuz da olabilir. Bakalım. 0 ile 7 arasında L'yi koymuş. Halbuki bu yanlış. 0 ile 7 arasında yine L'yi koymuş. Bu da yanlış arkadaşlar. 0 ile 7 arasında K var. M ise ortada olması lazımdı. Bu da olmamış. L'ninki en büyük olmalı çünkü. 0 ile 7 arasında K var. M daha sonra M geliyor ve L ise baz olmalı arkadaşlar. 7 ile 14 arasında bazdır. Yani doğru cevabımız Denizli olmalı. 13. soruda Hülya özdeş küplerin konumunu değiştirerek yere uyguladığı basıncı aşağıdaki grafikte göstermiştir. Hülya'nın yaptığı etkinliğe göre cisimler bulunduğu konumlar aşağıdaki hangisi doğru olarak verilmiştir? Burada en büyük basıncı sahip olan L'dir. Bakalım. Arkadaşlar burada Üçünde basıncı eşittir arkadaşlar. Burada herhangi bir büyüklük söz konusu değil. A seçeneği olamaz. B seçeneğine gelecek olursak 3'e 2, 3'e 1, 2'ye 1. Yani 1,5, 3 ve 2. Pardon arkadaşlar, 2 bölü 2, 1 olacak bu 1. Şu 1 oluyor. Doğru, evet. Bu grafiğe tam uyumlu olarak geliyor arkadaşlar. Doğru cevabımız Bursa olmalı. 14. soruda bezelye bitkisi yetiştirmek isteyen Asya, Mete, İdil ve tarım ürünü satan bir mağazaya gider. Satıcının bezelye ile ilgili gösterdiği tablodan yetiştirmek istediği bezelyenin özelliklerini seçerler. Asya tablodaki özelliklerin sarı renkli bezelye tohumunu, Mete çiçeği yanda ve çiçeği uçta olan bezelye tohumunu, İdil meyve şekli boğumlu meyve tohumunu seçmiştir. Her bir ayrı dış ortamdan tamamen izole edilmiş sarı alana bu tohumları ekerler, elde ettikleri bezelyelerin ikinci ekim daha yaparlar. Tozlaşma ortamı dış ortamdan etkilenmediği bilindiğine göre hangisi yanlıştır demiş. Asya ikinci ekimden elde ettiği bezelyeler hem sarı hem de yeşil renkli tohumlar içeriyor olabilir. Şimdi Asya sarı renkli bezelyeler belki melestir ve hem sarı ve hem yeşil renkli tohumlar içeriyor olabilir. Evet, bu doğru. Mete'nin aldığı yanda çiçekli bezelye tohumları baskın çünkü. Homozigot ise ikinci ekim sonucu oluşan tüm bezelyeler yanda çiçekli olabilir. Evet, bu da doğru olur arkadaşlar. Hepsi homozigotsa, baskın karakterse o zaman hepsi baskın yanda çiçekli çıkabilir. Dilin ikinci ekimden elde ettiği tohumlar üçüncü ekim yapılırsa hem boğumlu hem de düz meyve şekli olabilir demiş. İdil meyve şekli boğumlu, yani çekinik bir karakteri alıyor arkadaşlar. Çekinik karakteri ektiğinde hepsinin devamlı boğumlu bezelye oluşması lazım. İkinci, üçüncü hatta 10. ekimde de yine boğumlu çıkması lazım. Çünkü neden? Çekinik karakter ve homozigottur. Ve çekinik karakterin çaprazlamasında baskın bir karakterler çıkmaz arkadaşlar. Düzgün şekilli meyve şekli oluşmaz. Bu hatalıdır, yanlıştır. Cevabımız Denizli. Pardon, Ceyhan. 15. soruda Endonezya'nın Ijen şehrinde kükürt madeni termal göl ve volkanik bölgede bulunmaktadır. Volkan içindeki gazlar yüksek basınçla çıktığından delikler oluşturur ve sıcaklık 600 dereceleri bulur. Gaz havayla temas ettikten sonra ateşlenip 5 metre kadar yükselen alevler meydana gelir. Termal göldeki suyun sıcaklığı 34 derecedir. Kükürt madeninden çıkan kükürt dioksit gazlarının maden yakınında bulunan göl sularına karışmaktadır. Bir grup araştırmacı deney yapmak için göl suyundan örnek almışlardır. Buna göre araştırmacılar gölden aldıkları sular ile yaptıkları çalışmanın sonucunda aşağıdaki yargıların hangisine ulaşamaz? Göl suyundan alınan örnekler metal kapta saklanamaz arkadaşlar. Buradaki göl asidik özellikleri, asit yağmurlarından dolayı.
Asitik özellik taşır. Dolayısıyla göl suyundan alınan örnek metal kapta saklanır. Bu doğru arkadaşlar. Göl suyuyla mermer atıldığında mermerin kütlesi azalır. Evet, asitler mermeri etkileyeceğinden mermerin kütlesi azalır. Bu da doğru. Göl suyu fenolftalein ile etkileştiğinde renk değişimi olmaz. Evet, asitler fenolftalein ile etkileştiğinde renk değişimi gözlenmiyor arkadaşlar. Bu da doğru. Göl suyu kükürt dioksit gazı ile birleştiğinde göl suyunun pH değerini arttırmıştır. Halbuki yanlış. Asitlerin pH'leri 0 ile 7 arasında olacağından pH'lerini küçültmüştür arkadaşlar. Buna ulaşamayız. Cevabımız Denizli olmalı. 15 Denizli. 16. soruyla devam edeceğiz. Şekildeki periyodik cetvelde bazı elementlerin bulunduğu kısımlar harflerle belirtilmiştir. Buna göre periyodik cetvelde belirtilen elementlerle ilgili aşağıdaki yapılan yorum hangisi yanlıştır demiş. M ve N elementi katman sayıları eşittir. Evet, aynı periyotta bulunduğu için katman sayıları eşit, doğru. L elementi ile T elementi birbirine benzer kimyasal özellik gösterir. L ile T aynı grupta olmasına rağmen benzer özellik göstermez arkadaşlar. Neden? Çünkü L hidrojendir arkadaşlar. Hidrojen ametal iken T sodyumdur. Dolayısıyla biri metal, biri ametal. Bu cevap hatalıdır, yanlıştır. Cevabımız Bursa olmalı. 17. soruya devam edecek olursak, çok sayıda kaplumbağa ev sahipliği yapan Galapagos adaları çok ilginç bir kaplumbağa türünü barındırır. Bu kaplumbağalar besinlerini ağaçlardan elde ettikleri zaman içerisinde boyunları kabukların kafa kısmından geriye doğru çekilerek yukarı doğru uzanır. Böylelikle kaplumbağalar kafalarını yukarı doğru kaldırıp besinlere erişebilir. Yukarıdaki görselde normal bir kaplumbağa ile Galapagos adalarında bulunan kaplumbağa türleri görülmektedir. Kaplumbağalar arasında oluşan bu farklılık hangi açıklama yapılsa tam olarak ifade edilmiş olabilir demiş. A. Kaplumbağalar beslenmek zorunda kaldıklarında kafalarını fazla mesafe uzatabilir. Arkadaşlar bu doğru bir ifade ama tam buradaki olayları karşılamıyor. B. Kaplumbağalar arasındaki bu farklılık mutasyonlar sonucu meydana gelmiştir. Bu ifade de tam olarak karşılamıyor. C. Kaplumbağalar çevreye uyum sağlamaları için farklı adaptasyonlar geçirebilir. Evet arkadaşlar, cevabımız bu olmalı. Cevap Ceyhan. Tam bu ifade yukarıdaki açıklamayı tam olarak ifade olarak karşılıyor arkadaşlar. 18. soruyla devam edeceğiz. Ayşe basınçla ilgili sınıfta bir deney yapmak istiyor. Malzemeler: bardak, su dolu kap, kağıt havlu. Önce bardağın içine kağıt havlu koyuyor, iyice sıkıştırıyor. Bardağı suyun içine dik bir şekilde ters çeviriyor. Bardak doğru konumda daldırınca kağıt ıslanmıyor. Bardak yanlış bir konumda daldırınca kağıt ıslanıyor. Buna göre Ayşe'nin yaptığı deneyle ilgili aşağıdaki ifadeler hangisi doğrudur? Kağıt havlunun ıslanmaması sebebi suya uyguladığı katı basıncıdır. Hayır arkadaşlar, bu değil. Ayşe bardağı suya hızlı daldırdığı için kağıt havlu ıslanmamış. Bu da değil arkadaşlar.
Bardak suya daldırıldığında içerisinde kalan hava basıncı suyun basıncından fazladır. Evet. Arkadaşlar bu doğru ifade. Hava basıncı suyun basıncından fazla olduğu için bardaktaki kağıt ıslanmamıştır arkadaşlar. Suyun o tarafa doğru basıncı yukarı doğru çıkmamıştır. Hava basıncı daha fazla olduğu için orada bir miktar hava kaldığından dolayı hava basıncı suyun basıncından fazladır. Bu doğru ifadedir. Bardak suya eğik daldırılırsa açık hava basıncı bardağın iç basıncından az olur demiş. Bu da yanlış. Cevabımız Ceyhan olmalı. 18. soru Ceyhan. 19. soruya devam edeceğiz. Periyodik cetvel metal, ametal, yarı metal özelliklerinden oluşmaktadır. Aşağıda metal, ametal, yarı metal olduğu bilinen KLM maddenin iletkenlik derecesi sıralanmıştır. K elementin ikinci periyotta bulunduğu ve son yörüngesi 3 elektron bulunduğu bilinmektedir. İkinci periyot 3 tane bulunduğuna göre 3A grubu diyebiliriz arkadaşlar. Bu tabii ki bor elementi arkadaşlar. İkinci periyot 3A'da bulunuyorsa bor elementidir. 5 numaralı. K elementi metaldir demiş. Periyodik cetvelde genellikle 1 ve 2. grupta yer alırlar. Bu yanlış. Doğru değil arkadaşlar. L elementi yarı metaldir. Metallerden daha iyi iletkendir. Bu da doğru değil arkadaşlar. M elementi ametaldir ve parlak değildir demiş. Bu doğru arkadaşlar. M elementi ametaldir ve parlak değildir. Bu doğru bir ifade. D elementler aynı periyotta ise grup numaraları K büyüktür, L büyüktür, M demiş. Bu hatalı bir ifadedir arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan olmalı. 20. Zerda matematik kitabını incelerken alt kümeler başlığı altında aşağıda verilen açıklamayı görmüştür. A ve B herhangi iki küme olsun. B kümesinin her elemanı aynı zamanda A kümesinin elemanı ise B kümesine A kümesinin alt kümesi denir. B kümesi A kümesinin alt kümesi ise A kümesi B kümesini kapsar deriz. Bu kümelerin Venn şemasıyla gösterimi yanındaki şekilde verilebilir. Not: A kümesinin eleman sayısı B kümesinden fazladır. Verilen bilgiler ışığında demiş. Fen bilgisi işlediği kromozom, dikdörtgen ve DNA yapısına ilişkinen Zerda bunları da kümelerle ifade etmek istemiştir. Bu nedenle yanında verilen kümeleri çizmiştir. Buna göre verilen açıklama dikkate alındığında kümeler ile kalıtsal maddenin doğru eşleşme hangi seçenekte doğru olmalıdır demiş. Arkadaşlar küçük daire en küçük birimi temsil ettiğine göre K nükleotit olmalı. K nükleotit. L gen olmalı. M DNA olmalı. N de kromozom olmalı. Doğru cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Evet, videomuz burada bitiyor. Çözümleri incelediğiniz, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.